Değerli türkü dostları merhaba. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü türkü durağımız Çanakkale ili Bayramiç ilçesi. Doğup büyüdüğüm Bayramiç ilçesinde gerçekleşen ve hikayesi olan bir ağıdı bağlamamla öyküsünü anlatarak sizlere çalıp okumak istiyorum. Bu hazin olay Bayramiç ilçemizde gerçekleşmiştir. 1961 yılında Bayramiç'in tanınmış ailelerinden helvacı Ahmet Akar'ın kızı Nuran Akar, Karamenderes Nehri'ne su almak için gider. O yıllarda Bayramiç halkı içme suyunu Karamenderes'ten almaktadır. Testisini doldururken testisi suya kapılır. Testisini kurtarmak için kendisi de suya eğildiğinde suya kapılır ve boğulur. Akşam üzeri kendisini ailesi ve Bayramiç halkı tarafından cesedi bulunur. Bu derin bir üzüntü yaratır. Nişanlıdır kendisi, nişanlısı ve ailesi ve Bayramiç halkı. Çok derin bir şekilde üzüntü yaratan bu olay Bayramiç halkı tarafından hala hazin bir şekilde hatırlanmaktadır. Sözlerini o yıllarda İmam Yahya, merhum İmam Yahya yazmıştır. Derleme olayında ise bana yardımcı olan Mehmet Ziya Şen, sınıf arkadaşım Mehmet Ziya Şen, yine değerli kardeşim Ömer Nevzat Çelikoğlu ve yine Bayramiç eşrafından emekli banka memuru Yahya Karadeniz'in sevgili eşleri Sayın Saadet Karadeniz hanımefendiye de sözlerini derlemekte bana yardımcı oldukları için kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca bu hazin olayın hikayesini tarafımdan belediyeye teslim ederek kısa metrajlı film yapılması için müracaatta bulundum. Sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Bu gerçek olayı da ilk defa sizlerle sayfamda paylaşıyorum. Sağlıkla kalın.
Nişanlısı da vardı, çıkmıyordu hiç sesi. Nişanlısı da vardı, çıkmıyordu hiç sesi. Hıçkırırken boğuldu, tıkanmıştı nefesi. Hıçkırırken boğuldu, tıkanmıştı nefesi. Ah Nuran'ım, Nuran'ım, gül yüzlü Nuran'ım. Ah Nuran'ım, Nuran'ım, gül yüzlü Nuran'ım. Sular aldı seni benden, gül yüzlü Nuran'ım. Sular aldı seni benden, gül yüzlü Nuran'ım. Henüz nişanlanmıştı, hülyalara dalmıştı. Henüz nişanlanmıştı, hülyalara dalmıştı. Düştü bir gün nehire, matem çöktü şehire. Düştü bir gün nehire, matem çöktü şehire. Ah Nuran'ım, Nuran'ım, gül yüzlü Nuran'ım. Ah Nuran'ım, Nuran'ım, gül yüzlü Nuran'ım. Aldı seni sular benden, gül yüzlü Nuran'ım. Sular aldı seni benden, gül yüzlü Nuran'ım.
Yürekler doldu sızı, ey yurdun güzel kızı. Yürekler doldu sızı, ey yurdun güzel kızı. Nur içinde yat uyu, Bayramiç'in yıldızı. Nur içinde yat uyu, Bayramiç'in yıldızı. Ah Nuran'ım, Nuran'ım, gül yüzlü Nuran'ım. Ah Nuran'ım, Nuran'ım, gül yüzlü Nuran'ım. Sular aldı seni benden, gül yüzlü Nuran'ım. Sular aldı seni benden, gül yüzlü Nuran'ım. Sular aldı seni benden, gül yüzlü Nuran'ım.